Bugün Kadir'le birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Max çıkana kadar mega kutu açacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Evet.
Hemen şöyle 4 yazdım.
4 yazdı ya.
Arkadaşlar oyunumuz kasıyor bu arada Free Fire yüklediğimiz için. Şöyle bir kanka. Tamam.
Arkadaşlar Free Fire çekmemiz için yorumlara 99 yazın.
Ah, kanka ben yorumları kapamışım. Yok bunun yorumunu açarım ben. Evet arkadaşlar yorumlara 99 yazın.
Tamam açarız.
Emirler ailesinin gücünü gösterin. Bir 5 yazsın diyecektim. Yazdı.
Bir şey çıkmadı.
Evet.
Çöp.
Ah Allah'ım ya. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir dakika video, bir saniye videoyu duraklatmıştım. Şöyle. Arkadaşlar ya. Biz bu kadar son anlarda hiç like gelmemeye başladı. Emirler ailesinin gücünü gösterin. Bir 5 yazsın. Hadi bakalım. Böyle de olmaz ya. Oyun hatası olarak Pam geldi. Ama bizim ailemizde 5 yazdırmıyor. Olur mu böyle kanka?
Olmaz.
Hemen açalım açalım kutu açılımı yapalım. Şöyle şöyle şöyle.
Kanka ya.
Al kanka sen aç ya.
Tamam.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu arada Supercell bunları almış.
Çünkü sınırsız elmasımız var.
Evet o yüzden bunları almış.
Ben buradaki altını alacağım yerine gidip bu RP'si açarım.
Kanka. Kanka gözlerimi kapıyorum. Adam çıktı mı söyle. Sert çek.
Gözünü kapat Ertan.
Kanka ben de bunun içinde gerçek 100 Türk lirası var. Gözümü kapıyorum. İnşallah adam çıkar. Şu 100 lira için adam çıkartır ve benim için.
Sen bakıyorsun.
<laughs> 4 yazdım hemen.
Kapat Ertan.
4 yazdım mı çıkacak? 3 mü?
6.
Ne? <laughs> Niye o zaman hep 3 yazıyor?
Ne bileyim ben.
O zaman 4 yazdım çıkacak. İnşallah.
Maxlamadır.
Yok yok. Max olsun.
Maxlamadır inşallah.
Evet inşallah maxlamadır. Evet.
İşte bu. Biraz kötü sendiden atalım bakalım.
Kötü.
Uykucu sendi.
Sen değil, güzel oyuncu aslında.
Evet.
Efsaneviliği hak ediyor.
Bence
Lan dur dur lan sen değil. Sen.
kanka yük yük. Kanka tamam. Dalarsın sen ona. Yalancı ya. Kanka can bas, can bas. Can bastık tamam. Kanka bir kişi bizi izliyor. Kim izleyebilir ki? Nus'ta biz kimseyi tanımıyoruz. Hı. Oo, yüklere gel. Dört yüklü bibi. Şunu al ilk önce. Kanka şimdi gelsin o. Nani. Diyeceğim gelmesin. Aynı yükteyiz. Can bas, can bas, can bas. Can bas kanka.
Yok yok gerek yok.
Acil anlarda bence. Kanka Nus'ta bizi kim izleyebilir? Oh, can basman gerek.
Abi.
Oh. Nus'ta kim izliyor bizi ya? 4 kişi var kanka.
O, daha mı ölmedi onun?
Nani. İyi oynamış. Helal. Bunun ultisi neydi? Ha, seni görünmez yapıyordu.
Oha ya.
Nasıl ya? 4. olduk. En azından 25 kupamız oldu. Dur. 0 yazdı.
Bir yazınca artık.
Emirler ailesinin gücünü gösterin bir yazsın arkadaşlar. Ne diyeyim artık?
Bu kadar mega kutuda da çıkması lazım ama.
5 dakika oldu kanka. Hala mı çıkmaz? Arkadaşlar. Şu Supercell'e dua edin. Bana bir adam çıkarsın da. Max'i çıkarsın ama. Kabul mü?
Zaten gözünü kapat.
Kabul değil. Adam çıktı.
Ruffles.
Fıs!
Gözünü kapatacaksın. Tamam.
Gözümü kapattım zaten.
Kapat.
Ben buna Rafi diyorum, Rafi.
Hadi. Kapat.
Adam çıktı mı?
Squawk. Squawk.
Lan gözümü kapıyorum adamla. Adam çıktı mı diyorum. Ne oluyor?
3 gizemli mi?
Vay vay anasını.
3 gizemli kim var?
<laughs>
Squawk. Bajon. Genie bir de. Evet.
Kanka gözlerimi kapatacağım.
Kapat gözünü.
Adam çıktı mı?
Sus zaten. Bunu kapat gözünü.
Kapalı. Adam çıktı mı?
Çıkmadı.
Adam çıktı mı?
Çıkmadı zaten.
Kaç yazdı mı çıkacak? Söylesene.
3.
3 mü? Tamam. Açsana. Adam istiyoruz. Adam istiyoruz.
Açabilirsin ya.
Açabilir miyim?
Ertan gözünü aç dedim.
Açayım mı? Tamam ben açayım. Bak.
Abi ya.
Kanka bir sürü altın çok geliyor. Ne yap? Rafi Rafi çıktı bize. Rafi Rafi.
Rafox o kadar da güçlü değil ki.
Sen normal hesapta çıktı be.
Evet, bana normal hesapta çıktı. Normal hesabımda benim Pam de var. Gale da var.
Gale bende de var. Gale diyorum ben. <laughs> Gale çünkü.
Savaş topunda ben kaleye geçiyorum o oyuncuda. Savaş topu.
Topmuş.
Bir oyuncu çıkart be.
Arkadaşlar ya. Böyle Supercell'de olmaz ki be. 7 dakikadır mega kutu açıyoruz.
7 dakika mı 1 saat oldu ya.
Burada 8 dakika gösteriyor kanka.
Hadi. Hani? Evet.
<gasps> Kanka bir taktik biliyorum. Diyecektim Mortis.
Mortis. Mortis'ten oynamaz.
Bekle kanka bekle. Bir taktik biliyorum.
Mortis'ten.
Şanslı oluyorsun. Ne kadar zıplarsa o kadar. 1
4 kere oldu.
2 5 kere oluyor bunda. 3 bekle. 4 5 ve açtım. 3.
Ya.
O kadar bizi bekletme be. Sokak. Ah. Adam çıkmıyor. Aa 4 yazdı.
4 yazdı.
Adam çıktı ve Rosa.
Evet, tamam, bağırma çok ya.
Kanka ne sevineceğim ya. 5 yazsın artık. Bazıları buna Rosa diyor. Rosa.
Rosa zaten.
Rosa değil mi?
Rosa.
Aa, ben Rosa diyorum. Rosa daha güzel.
Bir 5 yazmadı ya.
5 yazdık mı adam çıktı.
Konuşmuyorum ben Supercell'den ağası.
Ya gitsin ya. 2 yazdı. Oha ya.
Koskoca Mega'dan 2 yazıyor. Bir tak daha versen 5 olsa. Arkadaşlar.
Ben Supercell'e neyse. Hele.
Dur hele.
Bitmez bu oynadım sabah köründen beri.
El Primo'da bir şey. El Primo'dan bir şey yapacağım. El Primo.
El Primo sövdürme bana ha.
El Primo nerede işte? Moru var mı bakacağım. Şöyle. Bu çok güzel işte. Ben bundan oynamak istiyorum hep.
Oyna.
Hesaplaşma mı? Hesaplaşma oynamayacağım. Ne oynasam savaş oynayacağım. Savaş. Amortis gelmiş şimdi. Amortis diğer ikizi.
Kalk orada kalk.
Bu çok güzel. Topu aldım ben. Koş.
Saat kaç lira?
Saati 10, 12.
Olur mu?
12 oldu. 7. Allah'ım ya.
Anne.
Ben Barbar Bull'u seçeceğim. Oğlum sen yanlış kişilere bulaştın.
Anne bakar mısın?
Ay.
Bak.
Oh. Haydi Mortis, Mortis gücü. Tara'nın adamı geliyor arkamızdan. Oha yapıştırdı lan bana. Adam gol atmaya doğru zafere geliyor. Ama ben şurada topu tutayım.
Ne gol
Tutamadım. Önde durdum, topu tutamadım. Şurada farklı bir yol deneyelim.
Sen çağırıyorlar bırak.
Kim?
Aşağıda sen çağır. Sen dur dur sen dur.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet kapıyı kapat. Arkadaşlar bir dakika bir yere gitmiştim. Tamam. Arkadaşlar Ramazan da geldi yanımıza.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ramazan baksana bir.
Şimdi mega kutu açmanıza başlıyoruz.
5 yazdık mı adam çıkacak.
İlk mega kutumuzdan internet gitti arkadaşlar.
Ben şansıma. Arkadaşlar internet gitmedi.
Ve geldi. Hop. 3 yazdı. Bir şey gelmedi arkadaşlar.
Çıkacak.
Ve hop. Yine 3 yazdı.
Bayattan gözümüzü kapattık, açtık. Mortis çıktı. Squawk çıktı.
Gözümü kapatıyorum. Herkes gözünü kapatsın.
Kapat zaten.
Açtım. Hop. 3 yazdı.
Ben kapatıyorum.
Arkadaşlar mega kutular bizi küstü galiba.
Ben kapattım mı? Bak ben kapatıyorum. Tamam mı? Sonra adam çıktı mı diyorum. İki kere orada adam çıktı öyle yaptım.
Arkadaşlar hiç adam çıkmıyor.
Kapatıyorum. Adam çıktı mı? Yok.
Fır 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 fır.
Geliyor galiba arkadaşlar.
Hayır.
Gelmiyor.
4 yazdı ve gelmedi.
Ne?
5 yazdık mı?
19 altın olsa.
Adamlar Max'ta abi. Max'ta şuradan 2 dakika ya.
Arkadaşlar hiç gelmiyor ya.
Kanka 5 yazması gerek bu arada.
Bazen 4 yazınca da geliyor.
Olabilir.
Hop dedik, 3 yazdı.
Kanka 105 geldi ha. Bazen 80 ve 90 arasında adam çıkma ihtimali olabiliyor. Kanka 80 ve 90 arası.
Arkadaşlar hızlı hızlı açıyorum sizi yapmamak için.
Kanka bak daha hızlı açmak için bak şöyle yap.
Ya.
Bekle aç bunu da. Bekle bak. Şöyle basıyorsun ya.
Biliyorum.
<gasps> İnşallah neydi?
Max'lama değil Ertan.
İnşallah maksamadır arkadaşlar.
Oyuncular.
İnşallah maxlamadık.
Ya Ertan niye oyuncularla aldın ya?
Nereden biliyorsun kanka oyuncular olduğunu?
Arkadaşlar yanlışlıkla maxlamaya girdik.
Oyuncular.
Nereden biliyorsun?
Ya oyuncular ya.
Evet, hayır. Hayır. Oyuncular. Kanka
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabı değiştirdik. Yanlışlıkla tüm karakterleri almıştık. Adımızı kutu açılımı koyalım. Kutu boşluk açılımı.
açılımı olacak ya.
Açılımı.
L M.
Açılımı. Tamam dedik ve hesabımız geldi. Arkadaşlar challenge değiştirdik. Efsanevi veya gizemli çıkana kadar açacağız. Ve ilk mega kutuyla başlayalım.
2 yazdık mı adam çıkacak?
Birincisi çöp. İki yazdık mı arkadaşlar karakter çıkacak. Ve ne karakter çıkacak?
Biraz oyun kasıyor ya.
Tüm sevinçlerimizle bekliyoruz. İki yazdı.
Adam çıktı. Adam parlıyor.
Arkadaşlar ve parlıyor.
Parlıyor.
Sen bugün de bu tableti oynadığın yetmez mi?
Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz Poco.
Ve arkadaşlar Poco çıktı. Poco çıktı arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. 3 yazınca çıkacak artık.
2.
1, 2,
2 çok kolay yazdı.
2 çok yazıyor ya. Arkada Supercell bir Poco verdin ya. Çok mu Supercell?
Çok mu? İki adamımız oldu.
Ve geliyor. Geliyor arkadaşlar.
Geliyor, geliyor, parlıyor. Bir Max'ir El Primo.
Ve El Primo.
Dur, dur, bir şey yapacağım. Neydi? Şöyle gir hemen oyuna. Oyunu diyorum. Şuraya hemen. El Primo nerede? El Primo'nun şu kostümünü ben çok sevdim. Nerede? İşte bu. Mor El Primo.
Sorun yok. Arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Ve 4 dedi geliyor.
Geliyor.
Ve
Edgar! Edgar ye.
güzel bir karakter arkadaşlar.
Aa. Dur sesini açalım kanka.
Edgar çıktı. 5 yazınca gelecek artık.
Bekle ya kanka.
Açıyoruz.
Bekle bekle.
Arkadaşlar oyunun sesi gelmiyor. Sorun değil.
Sorun değil.
Ekran görüyorsunuz en azından.
3 vermeye başladı.
4 vermeye başlayacağım.
Ya Edgar'ı verdim bes ya.
Edgar yiyor.
Hadi bir efsanevi gizemli challenge'ı tamamlayalım.
Hadi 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 hadi.
Ve challenge'ı tamamlayacağız.
104 altın ne ya? Bu çok zor.
Çok 4 yazıyor. 4 tane karakterimiz var ya zaten.
Max neydi kanka? Max gizemli.
Max gizemli.
Gizemli. Max de olur mesela.
Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. İnşallah çıkacak.
Çıkmayacak belki.
Oyuncular maxlasak mı ya?
Hiç çıkmıyor ya.
Maxlasak mı?
3 tane oyuncu var.
Hayır, oyuncular maxlamayacağız.
Neye maxlayacak?
3 tane, 4 tane ya.
Çıkmıyor ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya Edgar verdim biz. Bir destansı verdin, çok mu ya?
Şunu aç. Şunu aç. Üstündekini. Büyük kutuyu.
Arkadaşlar şu son mega kutuyu da açalım. 3 dedi.
Püh.
Ve sonra
Önümüz azdı ya.
ücretsiz kutuları açacağız. Şimdi büyük kutularla başlayalım. Çöp.
Kanka 4 yaz belki de bunda 4.
Ha, internet gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Lütfen.
Ve habele geldi.
<laughs>
71 altın ne be? 2 yazıyor bir de.
Ya.
Yani bu ne?
Kanka bir de bir altın almayalım.
Geldi Rico.
Süper Ender.
43 altın var ya. Bir de 2 yaz yok mu?
Fark etmez oğlum.
Süper Ender.
Son büyük kutudan çıkmış arkadaşlar. Ve savaş kutularına geçtik. Savaş kutularını hızlı hızlı açalım.
Bir tane Süper Ender'imiz oldu. Boko sadece Ender.
Hadi ya.
Arkadaşlar benim normal hesabımda bana ücretsiz kutudan Frank çıktı.
Bedavadan Frank'i kaptı.
Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmuyoruz.
20 altın çıktı ya. Kanka yavaş yavaş aç.
Ya çıkmıyor.
Kaç? 17 altın yazdı. 17 altın.
Savaş kutusunda olmaz.
Ve bir arı bir geldi.
Bir. Sadece adamını çıkartıyoruz, kostümleri alıyor. Şöyle katlayarak yere.
Direkt arı bir geldi arkadaşlar. Ama biz efsanevi istiyoruz ya.
Efsanevi, efsanevi,
Bir ne ki?
Ya da gizemli.
efsanevi, efsanevi, efsanevi.
Sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol.
Bir ne ki?
Destansı.
Destansı.
Destansı keşke olsa.
Hop. 3 oldu.
Mega, oha 3 nasıl süper.
Ve
Uç nasıl yazıyor?
Yazar. Arkadaşlar ilk defa 3 yazdığını gördüm.
Ne? Ne bu?
Savaş kutusu.
Şey neydi?
Pem destansı.
Destansı yine ya.
Efsane vermiyor.
Arkadaşlar hep destansı çıkıyor. Ender çıkıyor ya. 3 yazdı gene.
Ve Rosa.
Rosa. 3 yazmalar devam ediyor.
Oha.
Teşekkürler Supercell.
Neymiş?
Rosa Ender.
Ya Ender ya. Ağır siklet bir de.
3 3 3.
Arı birliği geliyor.
Ya yine 3 istiyoruz. 3 3 3 3.
3 3 3 3 3 3 3.
Şöyle ücretsiz kutuları bitirelim. Megalara da başlayacağız.
Aa, adam çıktı.
Ne adamı ya?
Gözlerini kapa.
Kapattım. Herkes gözlerini kapatsın. Basmasın.
Adam çıktı.
Hayır.
Gözlerini açıksın sen.
Ben kapatayım.
Ben açayım, siz kapayın. Siz kapayın, tamam mı?
Steve yok.
Ve
Crow gizemli mi?
hayır.
Efsane ve arkadaşlar videomuzun sonuna.
Efsane mi?
Arkadaşlar challenge'ı tamamladık. Savaş kutusunda 2 yazdı. Crow çıktı.
Abi Crow ne?
Arkadaşlar 22 altın dedi. 2 yazdı. Crow çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
Bay bay.